Klasik saklambaç oyunumuza kaldığımız yerden devam. 3 gündür arıyorum. Niye kapattım? Çünkü Bengüsü gene küfürlü konuşmuş galiba. O yüzden kapattım, yeniden başladım videoya. Ne konuştuğunu bilmiyorum. Yalnızlık kadar güzel bir şey yok şu dünyada. Annen ağzına sıçacak senin olursa o perdeye ya da masaya. Bir kedi gelmiş bu dünyaya. Nereden gelmiş buralara? <laughs> Bade şuna bir bak. Nereye kondu? Sobe.
Saklamamıyorsun.
Sobe.
Hayır. Başlatmadı.
Anam fazla gitmişim. <laughs> Sobe.
Sobe. Sobe.
Ne oldu? Yırttın mı?
Hani?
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 Neresi?
Burayı diyor.
Evet, yırtılmış. Oradan kopar onun bacağı.
Sen yırttın. Sen yaptın bunu.
İyi olmuş. Bir daha yapacağım. Sol bacağımı da kopartacağım onu.
Orada niye duruyor cici bebe? Yemeyeceksin.
Çekmecedeymiş, çekmecede.
Hadi başla. Eyvah.
Gelip gibi yiyorlar ya, yemek için koydular. Gene mi küfrettiniz yoksa?
Bak deli mi beni çekiyor hala. Kesecek çok.
Of of.
Gidelim kimse değil. Ya aha! Demin ki çocuklar gibi. Geze geze yiyor. Hay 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 hay.
Hayır hayır hayır.
Geze geze yiyor. Hay hay hay.
3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Önüm arkam sağım solum saklanmayan eba. Ebe sobe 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 ebe. Ebe sobe sobe. Of. Vallahi bıktım ya. Heh, bir şey kırdılar. Allah kahretmesin.
Ne? Niye bu kadar yaklaşmış ya? Ömrümün sonbaharı, kalbimin virane yaprağı.
Çok komik. Bak şimdi yapıyorum.
Pilavı ben yaparım. Pilavı yıkadım. Dursun biraz bir şey olsun daha iyi, kurur daha iyi olur. Hadi durmuş. Ne olmuş buna ya?
Anne anne anne.
<laughs> Önüm arkam sağım solum saklan beni be.
Sobe.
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 Bir de az olursa siyah olur.
Sobe. Hadi bir daha.
Ay çok mu oldu?
Nereye gidiyorsun?
Az oldu demişim. Ha, çok oldu ya.
Hadi hadi hadi.
Ver bana ben de.
Oynamayacağım.
Vallahi.
Aferin.
Hadi.
Bir karışıklık olmazsa
Yeter.
Videoyu bitirelim.
şey dökeriz.
Hı?
Siyah.
Videoyu bitirelim sonra sorularla bitirelim.
Bitirelim. İçeriden mi bitirelim?
Evet.
Az gibi dökeriz.
Sorularla bitirelim. Altıma sıçtım.
Altına mı sıçtın?
Evet. Sorular sor.
Hı.
Sorular sor. Sorular.
Soruyorum, bazı sorular soruyorum. Ah. Atatürk'e Mustafa ismini kim vermiştir?
<laughs> Annesi babası.
Öyle mi?
<laughs> Ya. Unuttum.
Unuttun mu?
<laughs> Ya annesi babası da öğretmeni.
Hmm. Peki Atatürk'ün annesinin adı?
Zübeyde.
Zübeyde. Babası?
Elisa.
Aferin. Türk bayrağında hangi renkler var?
<laughs> Kırmızı beyaz.
Fenerbahçe bayrağında?
Sarı lacivert.
Bravo. En sevdiğin takım şarkısı hangisi?
Hı?
En sevdiğin takım şarkısı.
Fenerbahçe'nin bir tane şarkısı vardı, unuttum.
Hangisi acaba?
Neydi ya? Şekilini unuttum. Ne bakıyorsun?
Acaba şu mu?
Ben
Bakayım. Acaba
Ama benim dedim bu değil.
Değil mi? Peki bu?
Bir dakika.
Hı?
Bu herhalde. Bu şarkı değiştirmek kalsın, tamam mı?
Hı?
Bu şarkı bir değiştirmek kalsın. Biraz ilerli şarkı ya. Şarkı ilerlesene. Ya!
Telefon aldı gitti. Telefon aldı gitti.
Uuu düşürdüm. Gerçekten yapmış burada video çekiyoruz şu an.
Senin göbeğin gözüküyor. Senin telefonundan açılmıyor mu?
Açılır ama açılmıyor.
Ben şeyi de çok beğeniyorum.
Ne?
Beşiktaş Marşı diye geçiyor ama Beşiktaş Marşı değil aslında.
Yavaş lan.
Ama unuttum adı ya. Yani her takıma uyarlıyorlar o marşı. Neyse.
Dur.
Kapatayım mı?
Hayır. Hangisiydi o senin açtın?
Fenerbahçe Marşı de bakalım neler çıkacak.
Zaten senin dediğin belli oluyor. Aa, bu ne? Bir dakika. Bu da olabilir.
Ha, bu mu?
<laughs> Yok.
Tarihinde bir Fener yatar.
Yok. Yok ya, bu değil.
Yaşa Fenerbahçe.
Sen açtın buldum. Aa, güzel ne? Sen açtın. Söylemiyorlar ama.